Usta, senin gibi olmam için daha kaç sene çalışmam lazım?
Sen otuz yılda çalışsan senden bir cacık olmaz.
Peki bundan kaç yılda cacık olur?
Ne bakıyorsun emmi ya? Hiç hıyar görmedin mi?
Esahtan ha, tişört de tam olmuş. Tam hıyara benzemiş.
Boklu da çamurluya gülermiş.
Usta adamlar kaç saate biter diye soruyor.
Kaç gün diyecektin herhalde.
Olur mu ya? Biz bir günde teslim ederiz diye aldık işi.
Size kim dedi bir günde teslim edeceğimizi?
Doğru diyor. Ustam üç basamağı zaten üç saatte çıktı. Affedersin ama yetişmez.
Ustam sorması ayıp, ne yapıyorsun orada?
Ne yapayım? Martıları seyrediyorum.
Tahmini ne zamana çıkarsın?
Bir, iki, üç, dört, beş. Beş saatte yukarıda olurum.
Beş saate hava kararır.
Bende baş dönmesi, tansiyon var. Her basamağa alışarak çıkıyorum.
Ne oluyor la burada?
Sen Siverek'ten yeni çıkmamış mıydın? Ne ara geldin buraya?
Beş saattir yoldayım ustam. Toros'ta anca geldim.
Ustam ilk basamağı atarken yola çıkmıştı. Beş saatte anca gelmiş.
Doğru ya lan.
E ne zaman bitecek burası? Bu akşam müşteri almamız lazım.
Sen müşteri değil de havanı alırsın anca. Ben daha yukarı çıkacağım.
Ustam o kadar ağır çalışıyorsun. İnşallah ucuz yapıyorsundur.
yirmi bin benim işçiliğim.
Aylık mı?
Yok.
Yıllık mı?
Yok.
E ne kaldı ki geriye? Sen günlük mü alıyorsun bu parayı?
Herhalde yani bir çıkabilsem günlük alıyorum.
Akranların bin lira yapıyor. Seninki niye on dokuz bin fazla?
Bin lira yevmiye. on dokuzu merdiveni çıkmak için alıyorum.
Vallahi siz ustayı oyaladıkça biz para kazanıyoruz ha.
Doğru lan. Bravo.
Ustam diye demiyorum, çok güzel merdiven çıkar.
Zaten işçilik yaptığını görmedik daha.
İzzet haydi akşam yemek vakti.
Aşağıda mı yiyecek, yukarıda mı yiyecek?
Evde yiyecek.
E bu adam aşağı inmesi zaten beş saat sürüyor. Bir de eve giderse yandık vallahi.
Ana mesai saatim dolmuş. Ben hızlı iniyorum bak.
Ustam diye demiyorum, inerken hızlı iner.
Evet evet. İnerken de çok hızlı ama o kadar da hızlı değil.